Çok mağdur oldum. Bunun karşılığını isterim.
Hamdi, merak etme. Senin üstüne toprak diye para atacağım. Paraya boğacağım seni Hamdi, rahat ol.
Merhabalar herkese. Bugün sizlerle videonun başlığında ve kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi bedava fiyatında olabilecek 5 tane altcoin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Bu altcoin'ler nasıl altcoin'ler? Önce videonun öncesinde bu bilgiyi vereyim sizlere. Bu yaşadığımız düşüşte her altcoin'in etkilendiği gibi düşüş göstermiş ve piyasanın toparlanması durumunda kendini hızlı bir şekilde toplayabileceğini, yükseliş gösterebileceğini düşündüğüm altcoin'ler olacak. Bu 5 tane bedava fiyatında olabilecek altcoin. Ve bu altcoin'lere nasıl yatırım yapabiliriz? Nasıl bir strateji izleyebiliriz? Bunu da söyleyeceğim sizlere. Eğer bu strateji mantıklı gelirse uygulayabilirsiniz yani anlatacağım stratejiyi. Fakat ondan da önce benim 2 gece önce, 2 gün önceki gece daha doğrusu bir paylaştığım tweet vardı. Bitcoin'in, Ethereum'un ve BNB'nin hangi fiyatlardan dönebileceğini söylemiştim. Bitcoin'e 32.800 demiştik. Sıra sıra gidelim. Bitcoin'e 32.800 demiştik. Neden bunu dedim? Bizim bir alçalan kamamız vardı şurada. Alçalan kamamız vardı. Şöyle hatırlayanlar vardır. Ben bunu çizmiştim sizlere. Bu alçalan kamanın hedefi de 32.800'lerdi. Tamam mı? Bu alçalan kamanın hedefi 32.800'lerde. Ayrıca şurada henüz oluşmamış bir simetrik üçgenimiz fakat oluşma potansiyeli yüksek olan bir simetrik üçgenimiz vardı. Ben bunu dünkü videomda söyledim zaten. Şimdi ben bunu dünkü videomda söyledim. Bugün gerçekleşti gibisinden konuşuyorum her videoda. Bakın her videoda videonun başında bunları söylüyorum. Belki rahatsız oluyorsunuzdur. Farkındayım bunun. Fakat ne yapabilirim? Yani bir önceki gün söylediğim olay gerçekleşiyorsa ben bunu ertesi günkü videomda söylememe gibi bir şansım var mı? Yani bu sizin mantığınıza yatıyor mu? Yani önceki gün söylediğim olay gerçekleşiyorsa ben bunu sonraki gün videomda gerçekleşti gibisinden söylerim tabii ki de. Yani bu benim en doğal hakkım ve bundan da haz duyuyorum. Bunu açık açık söylüyorum. Her neyse. Şimdi ben ne demek istiyorum? Bundan bahsedeyim. Bakın biz üçgenimizin, ben aslında şöyle tahmin ediyordum. Bunu dünkü videomda söylemiştim. Şu sert düşüş şöyle sert düşmeye devam eder ve şu üçgenimizin alt bandıyla destek çizgimizin beraber çalıştığı şu sağlam noktamızdan dönüp üst band veya retest'te tekrardan üst band yakalanabilir gibisinden konuşmuştum. Fakat ne oldu? Bu orta bantlarda tuttular ve buradan daha sonrasında biraz zaman geçtikten sonra alt band test edilip buradan döndü. Şimdi ne olabilir? Şimdi ne olabilir? Buradan retest deneyebilir. Retest'le alt bandı acaba kırdım, kıramıyor muyum gibisinden tekrardan düşünüp deneyebilirler. Ve daha sonrasında buradan yukarı bandı test edebiliriz. Bunlar gerçekleşebilir. Tabii ki şunları söyleyeyim. Bu alt bandın kırılması durumunda, yani şuralara geldiğimiz durumda fiyat olarak şuradan işte buradan kırıldı diyelim ki %2,5'luk ya da 3'lük Ya da 5'lik sizin alabileceğiniz yani sizin zararı kabullenebileceğiniz miktarlarda bir stop olmak tabii ki önemli arkadaşlar. Bunları söylememe gerek bile yoktur herhalde, öyle düşünüyorum. Her neyse. Dediğim gibi Bitcoin'de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dünkü videomda zaten ben bunları söylemiştim. Aynı zamanda Bitcoin'de hemen şeye bakalım. EMA Ribbon indikatörümüzü açalım. EMA şuradan nerede? EMA Ribbon indikatörümüzü açalım. Bakın EMA Ribbon indikatörümüzden şu an güncel olarak bir red yiyoruz aslında. Fakat bu mum bugün 4 saatlik kapanış saat 3'te gelecek. Saat 3'e kadar ne olur ne biter tabii ki bilemem. Üstüne de çıkabilir, içine de kapanabilir. Büyük ihtimalle ya yani üstüne çıkamaz tabii ki. Şu EMA Ribbon'un üstüne çıkması yani neredeyse imkansız. Fakat içine girerse bizim için çok güzel olur. İçine girerse ne olur onu söyleyeyim. Bakın ben zaten EMA Ribbon'ı son bir aydır bahsediyorum. Yani bir aydır derken 12 Mayıs'tan beri bahsediyorum. Kırdığımızdan beri. İçine ilk mumu kapattık, ne oldu? Üstüne bir denedik yani kırmayı. Üstüne çıkamadık. 40 bin dolardan döndük yani. Bunları zaten söylemiştim ben. Sonradan söyledim deyince de bana kızıyorsanız da ya bir şey diyemem yani, sizin suçunuz. Ben söylüyorum arkadaşım. Ben söylüyorum, üstüme düşen görevi hakkıyla yaptığımı düşünüyorum. Yani söyleyecek fazla bir şeyim yok. Daha sonrasında bu tweet'e ne demişim? Ethereum 2200 dolardan. Mesela bakın Ethereum'da da short'taydım. Bunu defalarca kez söyledim. Bakın Ethereum'da short'ta olduğumu dünkü videomu açın bakın. Şu analizin aynısı. Bakın daha omuz baş omuz oluşmamış. Normalde bu çizilmez. Oluşmadan çizilmez. Bu omuz baş omuz oluşmadan çizilmez normalde. Şu fiyat dönüşü gerçekleşir. Daha sonrasında şu başta boyun bölgesinin derinliği kadar buradan beklenti içerisine gireriz. Bu çizilmez normalde. Ben çizmiştim fakat olabileceğini düşündüğüm için çizmiştim. Gördüğünüz gibi tam olarak nokta atışı, bakın nokta atışı tam söylediğim gibi yükselen kamamızın hedefi geldi. 2200 dolarlardan geri döndü. Yani ben şimdi Bitcoin'de biz şimdi 500 dolarla kaçırdık. Ben 32.800 dedim Bitcoin'de. 33.200'den döndü. Şimdi ben size demiyorum ki işte Bitcoin 32.564 dolardan dönecek gibi fiyat veremem tabii ki. Ben bir fiyat veririm. Böyle 1000 dolar ya da 500 dolar oynayabilir. Yani bunlar çok normal. Ben zaten böyle nokta atışı tam böyle kuruşuna kadar fiyat versem beni alsın böyle bilim adamları bir kapı odanın içine kapatsınlar, bana her şeyi sorsunlar. Yani böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Buna ihtimal veriyor musunuz? Tabii ki mantıklı değil böyle şeyler. Fakat gördüğünüz gibi Ethereum'da formasyonunu çok güzel uyguladı. Biz bunu zaten günlerdir söylüyoruz. Çok güzel uyguladı. Şimdi ne olacak? Şu fiyatlara çıkarsa ters omuz baş omuz formasyonu tamamlanıp bizim yükseliş hedefimiz olacak. Fakat bunlar tabii ki de Bitcoin özelinde olacak hareketler. Bitcoin'de de aynı şekilde hareketler gerçekleştiği için orada da aslında bir ters omuz baş omuz var. Bunları zaten söylemiştim. BNB'ye geçelim. BNB'de neden ne demiştik biz? BNB'de de 295 dolardan tepki bekliyorum demiştim. Fakat BNB'de nereden? Bakın, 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 bakın. Ben BNB'yi 300'den döndü diye sanıyordum. Fakat BNB tam 295'ten abi Allah aşkına yani. Şimdi ben bunu BNB'yi takip etmemiştim. Ben 300'den döndü diye hatırlıyordum.
Burası hangi kapanışmış ya? Dün akşam saat 11'de dönmüş. Allah Allah, ben 295'e indiğini şu an öğreniyorum. Gerçekten videoda öğreniyorum. Bakın şu grafiğin aynısını ben zaten çizdim. Ne zaman çizdim hatırlamıyorum. Fakat şimdi ben kahin değilim de neyim? Bakın çok şu anda gerçekten nasıl söyleyeyim size, zevk duydum. Böyle şeyler olunca çok mutlu oluyorum çünkü. Bu benim hazzım. Bunu defalarca kez söyledim. Bakın yani tam yükselen kamasının hedefine gelmiş nokta atışı. Yani önceki videomu açın abi, tamam mı? Biz daha şuradayız. Bakın biz daha şuradayız. Ben bunu çiziyorum. Bakın daha yükselen kama kırılmamış. Bakın daha yükselen kama kırılmamış. Ayrıca BNB'de short'ta değildim. Bunu da açık açık söylemiştim. Ben zaten Bitcoin ve Ethereum'da kaldıraçlı işlemlerimi kullanıyorum. BNB'yi fazla tercih etmiyorum. Bunu söyledim defalarca. Her neyse biz daha buralardayken söyledik. Bakın şu an gerçekten BNB'nin de nokta atışı dönmesi beni mutlu etti. Keşke Bitcoin'e tam 32.800'den dönseydi de tarih yazsaydık yani. Her neyse. Tam analizlerimiz nokta atışı tam da söylediğimiz gibi gelmiş arkadaşlar. Bir saatlik grafikte bu analizleri yapmıştım. Dediğim gibi yükselen kamanın hedefi tam olarak gerçekleşmiş. Tam söylediğimiz yerden şak diye dönmüş. Şimdi ters omuz baş omuzunu BNB'de tamamlıyor. Gerçekten şuraya geldiğimiz zaman piyasada çok güzel bir toparlanma yaşanabilir. Bunları bu kadar bahsettikten sonra şimdi arkadaşlar bakın çok önemli. Bu söyleyeceklerimi dikkatli dinleyin. Bakın bu Ethereum'un böyle konuşamıyorum, evet. Bir su içeyim madem, bir dakika. Bu Ethereum'un böyle formasyonunu güzel tamamlaması, ters omuz baş omuzu, daha doğrusu daha tamamlamadı ama tamamlarsa ve Ethereum aynı şekilde tamamlarsa ve Bitcoin, bakın Bitcoin şu üst bandı kırarsa size neler olabileceğini söylememe gerek yok sanırım, değil mi? Bakın Ethereum ve BNB ters omuz baş omuzunu tamamlıyor. Aynı zamanda Bitcoin'de de biraz şekilsiz bir ters omuz baş omuz var. Bunu pek göstermiyorum. Gösterme taraftarı olmadığımı size söylemiştim hatta önceki videolarımda. Gösterme taraftarı değilim. Pek hoşuma giden bir omuz baş omuz değil çünkü. O yüzden pek göstermiyorum. Fakat aslında bu diğer Ethereum ve BNB'de oluşan ters omuz baş omuz Bitcoin'in şu hareketlerinden kaynaklı. Her neyse. Çok buraları şey yapmayayım. Fakat dediğim gibi o ters omuz başlar hedefine ulaşırsa ve şu üçgen kırılırsa size şimdi piyasada mükemmel pumplanabilecek, harika para kazandırabilecek 5 tane şu anda bedava fiyatında olabilen altcoin'lerden bahsedeceğim. Fakat bu altcoin'ler dediğim gibi piyasanın şu bantları kırması, işte bu ters omuz baş hedeflerine ulaşması gibi koşullarda fena pumplanacak coin'ler bunlar. Yoksa eğer ki biz şu alt trendi kırarsak siz onlardan eğer uzun vadeli tutamayacağım ben, kısa vadeli kar kazanmak istiyorum diyorsanız stop olmalısınız arkadaşlar. Bitcoin'i izleyeceksiniz. Baktınız alt band kırıldı. %2,5'luk veya %3'lük ne kadar zarara kabul ediyorsanız bir yere fiyatınızı koyacaksınız şuralardan. Buraya geldiğinde diğer altcoin'lerden stopunuzu olacaksınız. İlk altcoin'imize geçelim şimdi, Chiliz. Bakın Chiliz'i ben Defalarca videolarımda bahsettim. Hatta altcoin sepetimde bile verdim. Bakın Chiliz'i ne kadar sevdiğimi beni takip eden herkes bilir. Neden bu kadar seviyorum? Çünkü çok kaliteli bir proje Chiliz. Futbol tokenları, futbol takımlarının tokenları var. Şu anda işte 30 Haziran'da UFC token'ı gelecek. Bunu söylemiştik. Yani düşünsenize şu Chiliz'i işte NBA takımlarının tokenlarının geldiğini, işte Miami'nin, Lakers'ın bilmem ne artık Orlando'nun bu NBA takımlarının tokenlarının çıkarmaya başladığından yok ya da Amerikan futbol takımlarının işte Yankees falan vardı sanırım. Pek takip etmiyorum fakat işte bir sürü spor var, yani spor dalı var. Bunların takımlarının tokenlarını çıkarmaya düşündüğünü başlayın. Yani gerçekten çok geniş yelpazelere yayılabilecek bir proje bu. Chiliz için söyleyebileceklerim şunlar. Bakın arkadaşlar, şu anda ben size tam söylediğim videoyu çeker çekmez alın demiyorum. Bakın şimdi size nasıl fiyatlarda alabileceğinizi ve nasıl bir strateji uygulayabileceğinizden bahsedeceğim. Bakın mesela şu anda Chiliz'de günlük grafikte bir düşen trend var. Günlük grafikteki düşen trend kırıldığı zaman arkadaşım sen buradan parça parça bir alım yapabilirsin. Tekrardan aldığın yerden %5'lik stop koyarsın veya şu trendin altına stop koyarsın. Trendin altına düşerse ben çıkarım dersin. Kısa vadeli tutuyorsan, uzun vadeli tutuyorsan da zaten stop koymana gerek olmadığını düşünüyorum ben uzun vadeli. Fakat uzun vadeden kastım bir sene, en az bir sene yani. 2 sene, 3 sene artık ne zaman yükselişe geçecekse uzun vadeden kastım bu. Tabii ki herkesin kendi kararı. Fakat işte 4-5 ay tutacağım falan diyorsanız bence stop koymanız gerekiyor açıkçası. 4-5 ay bile uzun vade olarak sayılmamalı diye düşünüyorum ben. Mesela daha sonrasında işte şurada sağlam bir desteği var 0.15'te. Bu fiyatına kadar düşerse tekrardan bakın burada düşmüş. Daha sonrasında nereden gelen bir, bu 4 saatliği açalım. 4 saatlikte şurada buralardan gelen 3 Mart'tan gelen bir desteği var. Sağlam desteği var. Buralardan tekrardan alım yapılabilir. Buradan alım yapmayı denersin. İşte %2,5'luk altına stop koyarsın. Kısa vadeli yatırımcıysan bunları söyleyeyim. İşte bu noktalardan alım yapabilirsiniz Chiliz özelinde. Chiliz gerçekten bakın Chiliz arkadaşlar yani şu anda hani böyle 0,1 centlerden bazı coinlere işte bazıları işte 1 dolar olacak, 2 dolar olacak, 5 dolar olacak, zengin olacağız gibi düşünüyorsunuz ya. İşte Chiliz bu coinlerin arasında 1 dolara çıkma ihtimalinin en yüksek olduğu coin bana kalırsa 1 dolara çıkma ihtimalini şu fiyatlardan yani yaklaşık 7x, 8x yapabilecek en sağlam projelerden biri Chiliz'dir. Chiliz hakkında söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki coin'imizde File, Bir dakika şöyle açalım. <clears throat> File. Bunlar da bakın arkadaşlar, eğer yatırımlarınızı yapacaksınız, ben sizlere şu an bu videoyu açarsınız, tamam mı? Ben sizlere sağlam destek ve dirençlerini çizdim Filecoin özelinde. Kademeli şekilde bu destek ve dirençlerden al sat yapabilirsiniz. Aynı zamanda eğer ki destek dirençleri çizmek istemiyorsanız bir Fibonacci çekersiniz. Mesela şuradaki dipten şuradaki tepeye çekersiniz veya şuradaki dipten şuradaki tepeye çekersiniz ve çalışan bir Fibonacci'sini bulup, ki var Filecoin'in çalışan Fibonacci'leri, çok güzel çalışan Fibonacci'leri var. Bunlara bakarsınız. Biz şurada bir simetrik üçgenden bahsetmiştik aslında. Çok da güzel bir simetrik üçgen değildi. Tam şu noktadayken ben bu coin'i söylemiştim. Demiştim ki simetrik üçgenimizin üst bandı kırılırsa güzel bir yükseliş gelir ve şu bantlara çıkabiliriz demiştim. Bunları çizmiştim. Daha sonrasında bu Elon Musk'ın işte saçma tweet yüzünden alt band kırıldı ve kendini altlara kademeli şekilde attı. Ve aynı zamanda şu destek dirençlerini ben önceki videomda çizmiştim arkadaşlar. Şimdi yeni çizilmiş bir şey değil bunlar. Yeni çizilmiş bir şey değil, bunu bilin. Önceki videomda çizmiştim. Bakın nasıl çizdiğimiz yerlerden bakın retesti gelmiş, inmiş, retesti gelmiş, kırmış. Şuraya nokta atışı bu dirence gelmiş. Sonra burayı test etmiş. Şurada takılıp, yani görüyorsunuz olan şeyleri, çizdiğimiz destek ve dirençler çok güzel çalışmış. Bunları önceki fiyatlarına göre çizmiştik arkadaşlar. Bunları söyleyeyim size. Dediğim gibi mesela ne yaparsınız söyleyeyim size. 53 dolardan bir alım yaparsınız eğer düşerse, emir verirsiniz 53 dolara. İşte stopunuzu aşağı koyarsınız işte 46-47 dolarlara. Daha sonrasında şu noktaya geldiğinde, yani 70 dolara geldiğinde satarsınız. Veyahut şu an bir alım yaparsınız. İşte 74 dolara geldiğinde satarsınız. Üst bandında bir mum kapanışı gelirse tekrar alım yaparsınız. İşte üst bantta satarsınız. Yani bu destek dirençleri görüyorsunuz. Yani 25 dolara kadar 33,5, 53 dolar, işte 75 dolar, 96 dolar, 121 dolar, 133 dolar, bu tarz destek ve dirençlerini ben size çizdim. Eğer Filecoin tutmak isterseniz bu fiyat aralıklarına bakabilirsiniz. Nasıl çalıştığını zaten görüyorsunuz. Yani demin bahsettiğim işte nasıl çalışmış. Yani şak şak bütün destek ve dirençleri çok güzel çalışmış. İkinci bedava fiyatında olabilecek altcoin'imiz bu. Yani bedava fiyatında olabilecek ne demek? Buradan öyle bir yükseliş gelir ki işte dirençlerini kıra kıra öyle bir yükseliş gelir ki sen bu yükselişi yakalayamazsın. Şu anda bedava fiyatında olabilir bu coinler. Onlardan bahsediyorum. Daha sonrasında üçüncü altcoin'imiz bu. Beni en çok üzen, benim stopumu defalarca kez patlatıp bana büyük zararlar ettiren Luna. Bunu biliyorsunuzdur. Beni takip eden, uzun zamandır takip edenler. Luna'dan en az 4 kere stopumun patladığını ben söylemiştim.
Ve stopum patladıkça uslanmayıp kötü özelliğim bu benim demiştim. Bir sonraki dip düşündüğüm noktalardan Luna'yı tekrar tekrar almıştım arkadaşlar. Bunu ben size söyledim zaten. Luna'yı tekrar tekrar stopum patlıyor şuralarda. Şuradan tekrar alıyorum. Burada stopum tekrar patlıyor. Burada tekrar alıyorum. Bakın şimdi yaptığım şeyi söyleyeyim size yani. Bakın. Şurada stopum patlatıyor benim Luna. Ben buradan tekrar alıyorum, tamam mı? Daha sonrasında şuradaki stopum tekrar patlıyor. Buradan tekrar alıyorum. Tekrar patlıyor. Yani böyle bir şey yok gerçekten. Tabii ki tekrar aldım. Tabii ki tekrar aldım. Ufak ufak karlar da almaya çalışıyorum Luna'da. Fakat gerçekten hiç güzel yükseliş göstermedi. Beni aşırı üzdü. Fakat ben şöyle bir şey yapsaydım, yani stopsuz işlem yapsaydım, bakın başıma ne gelecekti. Stopsuz işlem yapsaydım 16 dolardan beri Luna'dan alım yapıyorum. Stopsuz işlem yapsaydım şurada %75'lik yani 1000 liram benim 250 liraya düşecekti arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani stopsuz işlem yapsaydım eğer 1000 liram benim 250 liraya düşecekti. Fakat ben ne yaptım? Şuralardan stop oldum ve şuradaki düşüşü, yani şuradaki %17'lik düşüşü yaşamadım. Buradan tekrar aldım ve şurada stop oldum. Şuradaki %25'lik, %30'luk düşüşü tekrardan yaşamadım. Sonra şurada stop oldum ve şuradaki %40'lık düşüşü yaşamadım arkadaşlar. Yani bunları yaşamadım. Stop olmanın mantığı bu zaten. Bu düşüşleri yaşamamak için bu stopları olmak zorundasınız. Yani stopun ne kadar zorunlu bir kavram olduğunu anlamışsınızdır umarım. Kendi yaşadığımı size anlatıyorum şu anda Luna'da. Bunları da başka analistler söylemezler size. Kendi yaptığı zararları, kendi yaptığı hataları sizlere söylemezler. Benim kimseden bir korkum yok. Ben her zaman neler yaşıyorsam, neler düşünüyorsam hepsini tek tek söylüyorum. Analizlerimi paylaşıyorum, neler yaptığımı paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın Luna'dan hedefim, bakın hedefim şu an komik gelebilir, umurumda bile değil. 32 dolar. Luna'daki hedefim 32 dolar arkadaşlar. Bakın ne kadar yüksek değil mi hedefim? 5 dolar şu anda 32 dolara yaklaşık 6 katı bir fiyat yükselmesi gerekiyor Luna'da. Bu nasıl gerçekleşir? İşte videonun başında söylemiştim. Ethereum ters omuz baş omuz, omuz formasyonu tamamlar. BNB tamamlar. Bitcoin oradaki üçgenin üst bandını kırar. Gel bakayım o sırada bak bakayım Luna nasıl yükselmiş. Yakalayamazsın yükselişini. Şimdi yani 5 dolar, bakın şurada 16 dolara çok güzel bir akümüle oldu. Daha sonrasında kendini aşağıya attı sert bir şekilde bu Elon Musk tweet'i yüzünden, lanet olsun, fitili ateşledi. Ondan sonra daha da kendimize gelemedik zaten. Dediğim gibi 5, bakın 4 dolarlara kadar düşmüş. Yani bu bedava değil de ne? Ne yapsın bu Luna, 0 dolara mı düşsün? Bedavaya mı versinler? Daha ne yapsın bu Luna size? 3 dolara düşürdü kendini. Yani size şeker vermiyorlar. Yani burada 3 dolara Luna alacaksın sen. Ben alıyorum. Ben alıyorum. Çok büyük de para yatırdım. Gerçekten stop olunca sağlam kaybediyorum. O yüzden hala kâra geçemedim. Zaten şu yükselişte mesela ben bir satış gerçekleştirdim. Kademeli bir satış gerçekleştirdim. Fakat yani şurada Ben gerçi bu kadar yüksek bir kar elde edemedim. Ben herhalde nereden almışım? 5,5'tan almışım. Sanırım %35'lik bir kar yakaladım ben burada. Fakat şunu söyleyeyim. Yani şurada defalarca kez stop olduğumda kaybettiğim parayı çıkarmadı. Çünkü her stop olduğumda da bir öncekinden daha az bir yatırım yapıyorum. Ve kademeli alımlar yapıyorum düştükçe. Beni hala daha artıya geçirmedi Luna. Luna'ya kızgınım bu yüzden. Fakat geçireceğine eminim. Yani yükseleceğine eminim arkadaşlar. Bana güvenip güvenmemek sizin elinizde. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben kendi düşüncelerimi, kendi yatırımlarımı sizlere söylüyorum. Luna'yı geçtikten sonra Luna'nın da bakın sizler için nerelerden alsat yapabileceğinize dair şeylerinizi verdim. Destek dirençlerinizi verdim. Mesela 22 dolarda şu an all time high'ı var sanırım. O yüzden çizmişimdir. Büyük ihtimalle bakalım. Evet. 19 dolarda sağlam bir direnci, 14 dolarda, 15 dolarda sağlam bir direnci, 11.6 dolarda sağlam bir direnci ve 7 dolarda şu anda sağlam bir direnci mevcut. Ve şuraya da sağlam bir destek çizilebilir mi? Yani şuraya çizmek daha güzel. Şuraya evet burada yakaladık. 5.1'de sağlam direnci mevcut. Yani şuraya düşerse Luna ben buradan tekrardan alım yapacağım arkadaşlar. Bunu açık açık söyleyeyim. Şuraya düşerse ben buradan tekrardan alım yapacağım. Bunu söyleyeyim. Şuraya da şu anda çizmek pek sağlıklı değil fakat tabii ki olası bir desteği var. Yani buradan da dönebilir. <clears throat> Bunları söyleyeyim Luna'dan. Destek ve dirençlerini söyledim. Luna'ya geçebiliriz. Reef arkadaşlar. Bedava olabilecek diğer bir coin'imiz, dördüncü coin'imiz Reef. Reef'i bakın, Reef'i ben size şimdi burada günlük grafikte Reef'te ne yaptığımı söyleyeyim ben size. Bakın benim izleyicilerim bunu zaten biliyor. 11 Ocak'tan 11 Şubat'a kadar yaşadığı dip ve tepeden bir Fibonacci çektik biz, değil mi? Yani 11 Şubat'tan beri çekebileceğimiz bir Fibonacci'yi biz yaklaşık şuralarda çekmiştik. Ve bu Fibonacci'nin çok güzel çalıştığını ben sizlere göstermiştim. Yani 11 Şubat'ta çektiğimiz Fibonacci arkadaşlar bakın 11 Şubat'ta yani yaklaşık Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs yani 3 ay olmuş. Hatta 3 aydan fazla neredeyse 4 ay olmuş. Hala daha Fibonacci nasıl çalışıyor? Yani bunu aklınız alıyor mu gerçekten? Bakın şuraya geldi, nokta atışı iğneyi attı buraya. Geldi buradaki değeri test etti. Şuradaki çizgiden biraz takılıp alt bandı denedi. Ve tekrardan burada hareketlerini gerçekleştiriyor. İğne atışı atıp yani bu kadar güzel çalışan bir Fibonacci olabilir mi ya? Lütfen bakın anlatırken zorlanıyorum yani. Her döndüğü fiyat Fibonacci değerleri. Yani anlatırken zorlanıyorum dediğim gibi. Şunu da şöyle yaparsam biraz şey yapmak istiyorum. Biraz bana zaman verin. Şunu şöyle yaklaştırayım da hangi değerlerden döndüğünü görelim.
Bakın arkadaşlar, yani 0.382'den nasıl dönmüş, işte 0.786'dan nasıl dönmüş, bunları zaten görüyoruz. Aynı zamanda Reef'te şuradaki simetrik üçgenimizi de çizmiştik. 1 saatlik grafikte çizmiştik bunu. Şimdi hadi 1 saatliği açalım. Hadi açalım. 1 saatlik grafikte güzel bir simetrik üçgeni vardı. Kırılımı gerçekleşti. Aşağıya attı kendini. Ben bunu zaten alarm olarak söylemiştim. Bir sürü hepsinde kırılan üçgenimiz vardı. Alarm olarak vermiştim ve hepsi kırıldı. Yani biz alarm veriyoruz, çalışıyor arkadaşlar. Bunu kendimizi biraz da övelim değil mi? Övelim yani, hak ediyoruz. Her neyse Reef'te dediğim gibi çalışabilecek fiyatları zaten burada verilmiş. İşte Fibonacci'nin 0.236'sı, 0.382'si, 0.5'i fiyat olarak 0.031, 0.037, 0.044, 0.056. Bunlar çalışan Fibonacci değerleri. Bunlara göre bir al sat yapılabilir. Stoplarınızı da nereden aldıysanız oranın %2,5 altına veya Fibonacci çizginizin %2,5, %5 altına koyabilirsiniz. Kısa vadeli yatırımcıysanız. Reef'ten de söyleyeceklerim bu kadar. Ben açıkçası Reef'in yükseliş gösterebileceğini düşünüyorum. Sebebi de şu. Çok fazla etkinliği ve haberi var arkadaşlar. Reef çok yoğun bir programı olan bir coin. Yani gelecek tarihlerde çok yoğun haberleri olan bir proje Reef. O yüzden sağlam pumplanabilecek kapasitesi var. Bunu böyle düşünüyorum açıkçası. Yani şu anda 0.027 fakat gerçekten bir anda üstüne ilgi toplayıp sağlam bir işte reklamla kendini çok güzel bir şekilde yukarı atabilir. Ki reklamına bile gerek yok. Dediğim gibi bir sürü etkinliği, bir sürü haberi var Reef'in şu an için Haziran aylarında çok güzel pumplanabilir yani. Bunu söyleyeyim. Ve son coin'imiz de XM arkadaşlar. XM benim uyuyan dev videomda verdiğim bir altcoin aslında. Ve bu Coin Market Cap'ten açarsam, Coin Market Cap'ten video yine çok uzun oldu. Farkındayım. Bitireceğim şimdi. Az kaldı. Son coin'imiz bu. 4 saatlik grafikte bakın bir düşen trendimiz var. Bu trendin kırılımıyla bir alım yapabilirsiniz. Veyahut işte burada çizmişim 0.25'te 0.40'da sağlam dirençleri var. İşte şuradan bir mesela çizersiniz. 4 saatte bakarsınız mesela. Şurada şu anda sağlam bir destek çizgisi üzerinde Reef aslında. Daha doğrusu direncini kırmaya çalışıyor diyeyim. Bunu kırarsa şuradaki trendi de kırmış olacak ve bu trend kırılırsa ben de XM'de yeni bir pozisyon büyütürüm aslında. Şu anda XM'de, neyse bunları söylemeyeyim de XM'de pozisyon büyütürüm. Bir yatırım yaparım şu kırılım gelirse, bunu söyleyeyim. Ve şu 0.25'ten kademeli bir satış gerçekleştiririm. Ve şuradan girdiğim zaman pozisyona da şurada %2,5'luk, %3'lük bir stop koyarım. Veyahut onu koymazsam şuradaki trendin altına stop güncelleyerek giderim. Yani piyasaya güvenimle alakalı bu yaptığım hareketler.
Burayı da kırarsak 0.40'da kademeli, hatta bütün satışımızı belki de gerçekleştiririz. Fakat CoinMarketCap'te uyuyan dev videomu ben niye almıştım XM'i? Buraya XM yazarsanız XM'in all time high'ine bakmak isterseniz şu anda 0.18, fakat XM'in all time high'ı şu show more deyip bakalım. 2.1 dolar arkadaşlar. 2 dolar diyelim. 0.18'den 2 dolara gelmesi 10 katına çıkması demek. Tabii ki all time high'ine ben şu anda ulaşacak demiyorum. Fakat olur da 1 sene 2 sene sonra niye ulaşmasın? Neden ulaşmasın? Yani biz şu anda all time high üzerinden konuşmuyoruz. Yani ben şu anda 0.40 dolar üzerinden konuşuyorum. Buralarda kademeli satış yaparım diyorum. Fakat uzun vadeli yatıracaksanız dediğim gibi XM'in de all time high'ı 2 dolar uyuyan dev videomda vermiştim zaten. Her neyse. Şimdi son olarak da şundan bahsedip videoyu bitireceğim. Bitcoin'i açayım hemen. Bu altcoin'lere nasıl bir yatırım strateji yaparsınız? Bunu videonun başında söylemiştim vereceğim diye. Şu anda söyleyeyim size. Bir 5000 dolar belirlediniz, tamam mı? Aslında bir cash flow, nakit akışı hazırlamanız lazım. En sağlıklısı bu, fakat şimdi ben size biraz nasıl söyleyeyim, kolay yoldan anlatayım. Kafanızda bir 5000 dolar belirlediniz diyelim ki. Bu sizin için 10.000 dolar da olabilir, 100.000 dolar da olabilir. Tamamen sizin. Bir su içeyim bu arada, dilim dönmüyor. Bu fiyatlar sizin için değişebilir arkadaşlar. Bakın biz diyelim ki şurada 5000 dolarlık bir bizim şeyimiz var, tamam mı? Nakit paramız var. Bu 5000 dolarlık nakit paramızı 5 tane altcoin'e yatırmak istiyorsak bunu biz parça parça, yani bu 5000 doları 1000 dolar buraya, 1000 dolar buraya, böyle böyle 3, 4 ve 5 parçaya ayırdık. 5 tane 1000 dolarımız var. Ve bizim yatıracağımız coinler diyelim ki bu videodaki coinler Chiliz var. İşte buradan sonra şey var. Nasıl söyleyeyim? <clears throat> XM var. Filecoin var. Luna Coin var ve Reef Coin var. Diyelim ki bu videodaki 5 tane coin'e yatırım yapacaksınız. Ve hepsini biner dolarlık, bakın hepsine biner dolarlık bir ayrım yaptınız. Bu 1000 doları da dediğim gibi Chiliz'de mesela, Chiliz'e geçelim hemen. Chiliz'e geçelim. Chiliz'deki 1000 dolarınızı ne yapacaksınız? İşte 200 doları şu bandı kırdığında yatıracaksınız ve stopunuzu buraya koyacaksınız. Daha sonrasında şu fiyata inerse tekrardan bir 200 dolarlık alım yapacaksınız ve stopunuzu buraya koyacaksınız. İşte daha sonrasında şurada mesela bir destek direnç çizgisi belirlediniz. Kendinize şurada diyelim ki bir direnç çizginiz var. Ve buraya geldiğinde burayı kırarsa bir 200 dolarlık dağılım yapacaksınız. Ne oldu? 200, 400, 600. Geri kalan işte 400 doları da tekrardan 200-200 yapabilirsiniz. Veya bunları 250 dolar burada, 250 burada, 250 burada veya işte 300, 300, 300 böyle böyle her hafta veya her ay bu tarz yatırımlar yapmanız gerekiyor. Takip edip en mantıklı yatırımlar bu şekilde olur. Bir nakit akışı diyagramı çizerek yapmanız en güzeli aslında. Fakat dediğim gibi detaylarına girmiyorum. Fakat yatırım mantıkları bu şekilde olmalı arkadaşlar. Sizin yüklü yatırımlar yapmanız sizi tabii ki büyük karlar getirmesi olası. Büyük risk, büyük getiri. Bu böyle. Fakat kendinizi garantiye almak istiyorsanız dediğim gibi parça parça alımlar yapmak zorundasınız arkadaşlar. Videoda çok uzamadan videoyu bitireyim artık. Videoda söylediğim coinler bunlardı. <clears throat> Beni Twitter'dan, Instagram'dan ve Telegram grubumdan grubumuza katılıp takip edebilirsiniz. Twitter'dan sürekli paylaşım yapmaya çalışıyorum. Instagram'dan da aynı şekilde analizlerime hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız YouTube kanalımızdan abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir kitleye ulaştık. Sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar, iyi günler.